Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bu akşam Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Lemalar ismi eserinden birinci lemadan kısa bir ders yapmayı düşünüyorum. İnşallah vakti olan arkadaşlar bir sohbet mahiyetinde buyursunlar, beraber bu dersi işleyelim, istifade edelim. Birinci lema. Hazreti Yunus İbni Metta ala nebiyyine ve aleyhissalatu vesselamın münacatı en azim bir münacattır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de kıssası geçen peygamberlerden birisi de Yunus Aleyhisselam'dır. Yunus Aleyhisselam bugün Irak sınırları içerisinde olan Ninova şehrinde takriben yüz ile iki yüz bin kişinin yaşadığı bu şehre peygamber olarak gönderilmiştir. Çok ilginç bir hikayesi vardır. Efendim, ee, ve tabi yaptığı meşhur da bir duası var. Bu dua aynı zamanda dua olmakla birlikte Kur'an-ı Kerim'de ayet manasına, e, ayet derecesine Cenab-ı Hakk'ın çıkardığı dualardandır. Kulunun bu şekilde dua ettiğini bizlere Cenab-ı Hak kitabında bildiriliyor. Tabi peygamber kıssalarının her birisi çok değişik dersler içermekle beraber her bir müminin de bunlardan istifade edebileceği, etmesi gereken hikmetler var. Bunlardan şimdi biz bir kısmını okuyalım inşallah. Yunus Aleyhisselam'ın efendim duasının ne kadar kıymetli bir dua olduğunu, dua içerisinde ve sonunda, başta ve sonunda zikredildiğinde kendi ettiğimiz şahsi duaların da kabulüne vesile olabileceğini, onların da makbul olmasına vesile olabileceğini Üstad Hazretleri bize beyan ediyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası şudur ki, denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş, deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. Yunus Aleyhisselam çok uzun yıllar Ninova halkını hak dine davet ediyor. Fakat ne yaptıysa dinletemiyor kendisine. En sonunda canına tak ediyor. Ne haliniz varsa görün diyor. Çekiyor gidiyor oradan. Oradan da bir gemiye binip muhtemelen e, istediği herhangi bir yere gitmek üzereyken gemide, o zaman tabii ki ulaşım araçları yelkenli gemiler olduğu için rüzgar duruyor. Gemi denizin ortasında kalıyor. O günün inanışlarına göre şöyle bir inanış var ki gemide eğer efendisinden kaçan bir köle varsa rüzgar durur, gemi gitmez. Diyorlar ki içinizde bir tane köle var. Bu köle efendisinden kaçtı. Bundan dolayı rüzgar kesildi ve biz yerimizde sabit kaldık. Bu çıksın. Kimse çıkmıyor. Ondan sonra kura yapalım diyorlar. Yapılan üç kuranın üçü de Yunus Aleyhisselam'a çıkıyor. İlk kurada diyorlar ki ya sende bir köle tipi yok. Bu niye sana denk geldi? Hadi bir daha yapalım. İkincide hadi bir daha yapalım. Üçüncüde de o çıkınca demek ki diyorlar efendisinden kaçan köle sensin. Yunus Aleyhisselam'ı tuttukları gibi denize atıyorlar. Ondan sonra rüzgar çıkıyor, gemi gidiyor.
E tabi efendisinden kaçan köle onların gözünde belki bir sultandan veya efendim bir e, yüksek mevkili birinin kölesi kaçtı diye düşünüyorlar ama esas efendi kainatın yaratıcısı olan, sultanı olan Allah'tır. Bütün peygamberler de Cenab-ı Hakk'ı temsil eden onun yetkili memurlarıdır. Oradaki köle durumu aslında memuriyet durumu Yunus Aleyhisselam açısından. Ve Yunus Aleyhisselam'ı büyük bir balık yutuyor. O vaziyette balığın karnında La ilahe illa ente subhaneke inni küntü mine zalimin münacatı ona sür'aten vasıtayı necat olmuştur. Onun o vaziyetten kurtulmasına efendim vesile olmuştur. O vaziyette esbab bir külliye sükut etti. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir la- zat lazım ki hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya yani gökyüzüne geçebilsin. Bu üçüne, çünkü onun aleyhinde gece, deniz ve hut yani balık ittifak etmişler. Bu üçüne birden emrini musahhar eden bir zat onu sahili selamete çıkarabilir. Çok ilginç bir durum. Yani muhtemelen balina türünden bir balıktır ki bir insanı yutacak kadar büyük olabilsin. Yutuyor. Cenab-ı Hakk'ın hikmeti bu nihayetinde. Balığın karnında böyle bir dua ediyor. Duanın manası efendime söyleyeyim şu meale geliyor dua. <clears throat> Diyor ki Yunus Aleyhisselam, senden başka ilah yoktur. Seni her türlü kusur ve noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendisine zulmedenlerden oldum. Niye böyle diyor? Çünkü peygamberlik yaptığı halkı ve peygamberlik yerini, görev yerini Cenab-ı Hakk'ın buradan ayrıl izni olmadan terk etmiş oldu. Küstü onlara, halkına küstü. Bu kadar uğraştığı halde, bu kadar onların iyiliğini istediği, bu kadar onları cennete gitmelerine vesile olmak istediği, hak dine davet ettiği halde, efendime söyleyeyim, e, vazife yerini terk ettiğinden kendisine zulmetmiş oldu. Bunun karşılığında da Cenab-ı Hak tabii en ağır ve en sıkı imtihanı görenler başta peygamberlerdir. Onu öyle bir imtihan ile karşı karşıya bırakıyor ki sen misin vazife yerini terk eden, al bakalım balığın karnına düş, orada ne yapacaksın bakalım. Tabii o vaziyette Yunus Aleyhisselam'a necat verecek, yani onu kurtaracak, sahili selamete çıkaracak başka hiçbir güç yok. Ancak <clears throat> eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın yani sebeplerin tesiri yok. Düşünün, dünyanın en büyük kralı ya da sultanı ya da zengini ya da en zekisi, her ne olursanız olun bir balığın karnına düştüğünüz zaman ve balık sizi yuttuğu zaman yem olursunuz. Sebeplerin orada sizi kurtarmaya yönelik hiçbir etkisi olmaz.
Demek ki esbabın tesiri yok. Müsebbibül esbabtan başka bir melceğe olamadığını aynel yakin gördüğünden, yani sebeplerin arkasında iş gören Allah'tan başka bir melceğe, yani dua edilecek, yardım beklenilecek, imdat istenilecek bir makam olmadığını gözüyle görür derecede aynel yakin gördüğünden sırrı ehadiyet, yani Allah'ın varlığı, birliği ve nuru tevhid içinde inkişaf ettiği için şu münacat birden bire geceyi, denizi ve hutu musahhar etmiştir. Evet, bu münacat vesilesiyle Ya Rabbi diyor, senden başka ilah yoktur. Seni kusur ve noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben şüphesiz kendine, nefsine zulmedenlerden oldum. Yani beni bağışla diyor. Beni affeyle. Beni kurtar buradan diyor. Rabbine sığınıyor. Evet. Bundan sonra Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle efendime söyleyeyim hem deniz hem balık hem de efendime söyleyeyim gece ona hizmetçi vaziyetine gel geçmiş. O nuru tevhid ile hutun karnını, yani balığın karnını bir tahtel bahir gemisi, denizaltı gemisi hükmüne getirip o zelzeleli davari emvaç dehşeti içinde, o dalgalı fırtınalı deniz içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydan-ı cevelan ve tenezzühgahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahil-i selamete çıktı. Şecere-i yaktin, yani kabak deniyor buna. Onun büyük yaprakları altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. Evet, ilginç bir şey arkadaşlar. Yine tabii Ninova halkının da durumu var. Ninova halkı kendilerine azabın geldiğini anlayınca birçok kavim gibi inat etmekten vazgeçen bir kavimdir. Birçok helak edilen kavimler, kavimler geçmişte inatlarında, küfürlerinde, günahlarında ısrar ettikleri için, günahı, gelen azabı gördükleri halde günahı terk etmedikleri için Cenab-ı Hak tarafından cezalandırılmış, yeryüzünden kaldırılmış milletlerdir. Fakat Yunus Aleyhisselam'ın Cenab-ı Hak balığın karnından kurtardığı gibi onun peygamberlik ettiği Ninova halkını da azaptan kurtarıyor. Azabın gözüküp de geri kaldığı tek millet Ninova halkıdır. Bunlar bakıyorlar ki kara kara bulutlar şehrin üzerinde gözükmeye başladı. Diyorlar Yunus Aleyhisselam'ın söylediği haber meğer doğruymuş, biz burada perişan olacağız. Gelin tövbe edelim. Çocukları efendime söyleyeyim ağlatıyorlar. Küçük hayvanları, danaları, kuzuları ağlatıyorlar. O kendileri de feryat figan içerisinde azap başlamazdan az evvelinde tövbe edip o azaptan kurtuluyorlar. Yunus Aleyhisselam da balığın karnından tutuluyor bu dua neticesinde. Efendim, peki Cenab-ı Hak bunu Kur'an-ı Kerim'de niye anlatıyor bize bu hikayeyi?
Özeti peygamberler tarihine baktığınız zamanlarda geniş bir şekilde var. Özeti bu şekilde. İşte Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Ha, bu kıssadan, Yunus Aleyhisselam'ın kıssasından bizim alacağımız elbette ki büyük dersler var. Kişisel olarak bu zamanda yaşayan bir mümin olarak biz Yunus Aleyhisselam'ın evvelki haline, yani balığın karnındaki bulunduğu halde yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazarı gafletle, yani gaflete düşerek, Cenab-ı Hakk'ı anmayarak, onu unutarak, emirlerini unutarak, yasaklarını unutarak onun gecesinden yüz derece daha karanlıklı ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Yani Yunus Aleyhisselam'ın balığı denizin içinde yüzüyor diye arkadaşlar. Onun gibi bizim balığımız, yani yeryüzündeki yeryüzü denizimiz sema denizinde yüzen bir kendi başına hareket eden bir gemi gibidir. Öyle düşünelim. Küre-i zeminimizdir. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur. Yani onu hani balık yutmuş diye, bizi yutan balık ise nefsimizin istekleri, arzularıdır. Her şeyde eğlenmek isteyen, günaha koşarak giden, bizi kendine esir eden, nefsi e, e, levvameden daha aşağı dereceye düşüren, efendim aşağılık derecedeki bir nefis makamı olarak bizim kendi nefsimizdir ki o balığın yutması, Yunus Aleyhisselam'ı yutması gibi bizim nefsi arzularımız, isteklerimiz, haram şeylere karşı olan ilgimiz, bunlar içki olur, bu uyuşturucu olur, bu kadın olur, her neyse haram para olur. Bunlar da bizi o balıktan daha dehşetli bir şekilde yutuyorlar ki o yutmanın neticesinde efendime söyleyeyim bizim hevai nefsimiz hutumuzdur ki hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut, bu balık onun hutundan yüz derece daha muzırdır. Çünkü onun hutu yüz senelik bir hayatı mahveder. Bizim hutumuz ise yüz milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Nihayetinde Yunus Aleyhisselam'ın duasını kabul edip de Cenab-ı Hak onu sahil-i selamete çıkarmasaydı ne olacaktı? En fazla yüz sene yaşar. Hadi iki yüz sene yaşasın. Ölür gider, ahirete giderdi ya. Göç ederdi dünyadan. Zaten öleceğiz günün birinde. Bunun vaktini bilmiyoruz sadece. Bileti kesilmiş, hareket saati belli olmayan yolculardan ibaretiz yeryüzünde. Fakat bizim hutumuz, yani bizim balığımız, nefsimizin heva ve istekleri, gayrimeşru lezzetlere olan düşkünlüğü bizim ebedi hayatımızın mahvına sebep olacak. Şimdi düşünün, günah üzere, alkollüyken sarhoş bir vaziyette veya uyuşturucu üzerine veya herhangi bir suç üzerine, ağır bir günah üzerine ölüp gittiniz veya o şekilde bir hayat yaşanıldı. Bunun neticesi ne olacak? Bunun neticesi ebediyen cehennemde kalmamıza sebep olacak, kafir olarak gitmemize vesile olabilecek veya büyük bir azap çekmemize, ceza görmemize, cehenneme atılmamıza sebep olacak bir durum ile sonuçlanır. İşte bu balığımız, bizim balığımız, hevai nefsimiz Yunus Aleyhisselam'ın balığından yüz derece daha tehlikelidir. Çünkü yüz milyonlar sene ebedi bir hayatımızın mahvına çalışıyor. <clears throat> Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Yunus Aleyhisselam'a iktidaen, yani Yunus Aleyhisselam'a uyarak, onu tabi, ona tabi olarak umum esbaptan, bütün sebeplerden yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Rabbimize iltica edip, yani sebeplerin arkasında iş gören, kesin hüküm sahibi, kudret sahibi olan Allah'a iltica edip La ilahe illa ente subhaneke inni küntü minez zalimin demeliyiz. Ve aynel yakin anlamalıyız ki, yani Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Seni bütün kusur ve noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Şüphesiz ki biz kendimize, nefsimize zulmedenlerden olduk. Nasıl bir zulüm? Günaha düşer isek, Allah'a isyan eder isek ve bu hal üzerine devam eder isek, Cenab-ı Hak rahmetiyle bize tövbe nasip etmezse öylesine bir zulüm yapmış oluruz ki kendi elimizle kendimizi cehennem ateşine atmış oluruz. Bundan daha büyük bir azap mı olur arkadaşlar? Nitekim Günyetü't Talib'in isimli eserinde Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri şöyle der. Eğer ki cehennemden iğne ucu kadar bir delik açılsa ve bu delikten cehennemin kokusu, dumanı, ısısı yeryüzüne gelse, yeryüzündeki insanlar onun kokusundan nefes alamaz, dumanından boğulacak vaziyete gelirlerdi der yani. Böylesine bir dehşetli azabı bize kim gönderiyor? Düşmanımız. En büyük düşmanımız olan nefis ve şeytanımız. O halde biz de Cenab-ı Hakk'a Yunus Aleyhisselam gibi tövbe etmeli, ondan af ve marifet dilemeli. Bu balığın, yani nefsimizin şerrinden ona sığınmalıyız arkadaşlar. Evet. <clears throat> Hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde. Yani bu dünyadaki gelecek ömrümüz, buradan sonra ayrılacağımız, gireceğimiz kabrimiz, burada onun arkasından hesap göreceğimiz mahşer meydanı, üzerinden geçeceğimiz sırat köprüsü, mizandı, şuydu, buydu, en nihayeti cennet veyahut cehennem. Bunların hükmü kimin elinde? Cenab-ı Hakk'ın elinde. Ancak o zata sığınabilir, ondan yardım dileyebiliriz. Dünya tahtı hükmünde. Cenab-ı Hak yeryüzünde izni olmadan bir yaprak dahi düşemez.
Her şey Cenab-ı Hakk'ın kontrolünde. <clears throat> Nefsimiz tahtı iradesindedir. Ki biz zaman zaman da dua etmeliyiz Cenab-ı Hak. Yani Ya Rabbi bizi nefsimizin kötü alışkanlıklarından, günaha karşı meylinden, hataya düşmekten, hataya düştüğümüzü de anlayamamaktan Ya Rabbi sana sığınırız diye dua etmeli, tövbe etmeliyiz. Acaba Halik-i semavat ve arzdan başka, yani yeryüzünü ve gökyüzünü yaratan Allah'tan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu envacından kurtaracak? Haşa, zat-ı vacibül vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izin ve iradesi olmadan imdat edemez, halaskar olamaz arkadaşlar. Evet, Cenab-ı Hak bizim bütün dile getirdiğimiz ya da getirmediğimiz kalbimizden geçen en ince hatıratımızda, duygularımızda, istek ve arzularımıza kadar hepsine vakıftır arkadaşlar. Cenab-ı Hak öyle bir makine tabiri caizse yaratmıştır ki o makinenin aklından geçen bir düşünceyi, kalbinden geçen bir arzuyu o an bilir. Çünkü ona o düşünme, o arzu etme, o isteme kabiliyetini veren Allah'tır. O kabiliyeti vermeseydi zaten o makine, yani insan aklından kalbinden bir şey getirip onu arzulamaz, gizliden veya açıktan dua edemezdi. Madem yapan bilir, elbette ki bilen konuşur. Bilen de bize kitabında işte diyor ki siz de Yunus Aleyhisselam gibi böyle bir hataya düşerseniz böyle dua edin. Bu sözler Yunus Aleyhisselam'a ait olmakla beraber ayet makamına çıkarılmış çok makbul bir duadır. Cenab-ı Hak'tan sığınma, af ve mağfiret isteği. Madem hakikate hal böyledir. Nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın neticesinde hutu, yani balığı bir merkup, onu bir taşı, taşıyan bir araç, bir tahtel bahir denizaltı ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın sırrıyla La ilahe illa ente subhaneke inni küntü minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente cümlesiyle istikbalimize, yani Ya Rabbi senden başka bir ilah yoktur. Sen öylesine bir ilahsın ki hem geçmişi hem bulunduğumuz anı hem de gideceğimiz geleceği bizim için hazır eden, dizayn edendir. Cümle, dizayn edensin cümlesiyle istikbalimize Sübhaneke kelimesiyle dünyamıza inni küntü minez zalimin fıkrasıyla nefsimize zarar, nazar merhametini celbetmeliyiz. Cenab-ı Hakk'a sığınmalıyız.
Ta ki nuru iman ile ve Kur'an'ın mehtabı ile istikbalimiz tenevvür etsin. O gecemiz dehşetli, dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Ve mütemadiyen mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karınlar emvacı üstünde hadsiz cenazeler binip ademe atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakim'in tezgahında yapılan bir sefine-i maneviye hükmüne geçen hakikat-ı İslamiye içine girip selametle o denizin üstünde gezip ta sahili selamete yani cennete çıkaracak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınalı ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmek, vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirmekle, <clears throat> keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Evet, buraya şöyle bir kısaca bir izah etmek gerekirse uzunca bir cümle oldu arkadaşlar. Bu dua ile ne yapacağız? Kur'an'ın nuruna, Kur'an'ın yoluna, Cenab-ı Hakk'ın bizi davet ettiği ve makamına layık gördüğü ki en yüce makam kulluk makamıdır. Yeter ki Cenab-ı Hak bizi kendisine kul kabul etsin. Yeter ki Cenab-ı Hak bizim tövbelerimizi kabul etsin. Bizim peygamberler gibi ismet sıfatı yok bizlerde. İster istemez Müslümanlar, insanlar günah işlerler. Hata yaparlar. Oysa peygamberlerin ismet sıfatı gereği büyük günahları işlemezler. Küçük böyle. Günah, bize göre günah sayılmayacak olan hataları dahi Cenab-ı Hak onlardan kabul etmez. Başlarına böyle ibret verici dersler gelir. Elhasıl madem insan mahiyetinin camiatı itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamındaki zelzele-i kübrasından da müteellim oluyor. Değil mi arkadaşlar? Düşünün şimdi yaşadığınız şehri yüz kere kabristana dolduran ölüm bir gün bizim de başımıza gelecek. Biz de bu yolun yolcusuyuz. Yani ben oynamıyorum, ben vazgeçtim deme şansımız yok ya. Dünyaya gönderen gönderdiği gibi bize sormadan vakti gelince de sayılı nefeslerimiz tükendiğinde daha izin vermiyorlar. Şimdi şu dünyanın en zengin insanlarına eğer bir imkan olsa da sorsak geri gelip dünyada ne yapmak isterdiniz diye. Neler söylerler, neler söylerler. Cenab-ı Hak yine ayet-i kerimelerde keşke ey Rabbimiz bizi dünyaya bir daha gönder de biz iyi ameller işleyelim, hayırlı işler işleyelim, şu cehennemden kurtulalım diye dua ettiklerini gelecekteki vuku bulacak olayları Cenab-ı Hak için geçmiş ve gelecek hazır ve nazır olduğundan bize kitabında bildiriyor arkadaşlar. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melciği, halaskarı ve maksudu öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabzayı tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi taht emrindedir. Mikroplardan tutun, virüslerden tutun, uzayda dolaşan yıldızlara, gezegenlere kadar her şey Allah'ın emrine uyar. Her şey onun plan ve projesi içerisinde devam eder. Emri üzere hareket eder. Hiçbir şey ne kendi kendine olur ne de kendi kendine olmasına bir yol bulabilir. Ancak ve ancak Cenab-ı Hak bir şeye ol derse kün emrine istinaden biz dünyaya geliriz. Dünyada bizim gibi milyarlarca insan gelir ve gider. Allah için bir zorluk yoktur. Ama kul için zorluk şurada. İnsanlar yaptıkları hataları kabullenmeyi, yaptıkları hatalardan pişman olup tövbe etmeyi nefislerine efendim e, yaptırmakta çok zorlanıyorlar. Cenab-ı Hak bizi bu zorluklardan kurtulan, yaptığı hataların, günahların büyük olsun küçük olsun hata ve günah olduğunu anlayabilen kullardan eylesin. Bizlere rahmetiyle muamele eylesin ve bizleri sahil-i selamete, Yunus Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, bütün peygamberlerin ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın cennette komşularından olabilmeyi nasip eylesin. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.